Kıymetli öğrencilerim merhaba. SMS video derslerimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu tam kare özdeşliği ve iki kare farkı özdeşliği. Bunlar çarpanları ayırma konusunda kullanacağımız en yaygın özdeşlikler olacak ve en sevdiklerimiz tabii ki. Hadi o zaman hazırsanız başlayalım. Burada ve burada bizi tam kare özdeşlikleri karşılıyor. Birincisi toplamın karesi özdeşliği, ikincisi ise farkın karesi özdeşliği. Peki biz bunları nasıl açıyorduk? Diyorduk ki birincinin karesi artı, niye artı? Çünkü arada artı var. Çünkü bu toplamın karesinin açılımı. 2 çarpı birinci çarpı ikinci ve artı ikincinin karesi. Bu ikincinin karesinin önünde daima artı olmalı. Şuranın ortadakinin artı olup olmaması ya da eksi olması bizim için bir şey ifade etmiyor. B karenin yani ikincinin karesinin önünde daima pozitif işaret olacak, artı olacak. Anlaştık mı? Geldim farkın karesi özdeşliğine. Farkın karesinde de yine birincinin karesi diyoruz, eksi diyoruz. Niye eksi? Çünkü farkın karesi. Toplamın karesinde artıyla başlıyorsun, farkın karesinde eksiyle başlıyorsun. Bu kadar. Ve sonrası yine aynı. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyorsun. Bunlara birer somut örnek verelim. Bakın burada toplamın karesinde bir örneğimiz var. A artı 2 toplamının karesi. Bu tam kare bir ifade. Tam kare ifade nasıl açılıyor? Birincinin karesi yani A'nın karesi. Sonra 2 çarpı birinci çarpı ikinci. 2 çarpı birincimiz A, ikincimiz 2. O zaman 2 çarpı birinci çarpı ikinci ne olacak? 4A olacak. 2 çarpı 2'den 4. A ile de çarparsan 4A. Bakın burada doğrudan zaten 4A'yı yazmışız. En sonuna da neyi yazacaksınız? İkincinin karesini. Yani 2'nin karesi 4 olacak. Şuradan devam edersem burada da bir farkın karesi örneği var. Peki bunu nasıl açacağız? Diyeceğiz ki birincinin karesi farkın karesi olduğu için eksiyle başlarım. Sonra 2 çarpı birinci çarpı ikinci tıpkı şuradaki gibi zaten aynısı. Birincimiz A, ikincimiz 2 olduğu için 2 çarpı birinci çarpı ikinci buradan da 4A gelecek. Aradaki eksiği koyduk, unutmadık. Sonra en sona da ne ekleyeceksiniz? İkincinin karesini yani 2'nin karesi 4'ü. Evet, toplamın karesi ve farkın karesi tam kare özdeşlikleri bu şekildeydi. Şimdi bir de ABC toplamının karesi gibi bir ifadeyi nasıl açacağımıza bakalım. Burada 3 farklı sayı var bakın ve bunların toplamlarının karesini bulmak istiyoruz. Bunu yaparken diyoruz ki her birinin ayrı ayrı karelerini alıp toplayalım. A kare, B kare, C kare toplayalım. Sonra her birini birbiriyle çarpalım. A ile B'yi çarpacağız. Sonra A ile C'yi çarpacağız. B ile C'yi çarpacağız. Buradan ne gelecek? AB, AC ve BC gelecek. Bakın A ile B'yi çarptık, AB geldi. A ile C'yi çarptık, AC geldi. Sonra B ile C'yi çarptık, BC geldi. Buradan her bir terimi, her bir ifadeyi birbiriyle çarpmamız gerekiyor. Hemen başına da ne yazıyorsunuz? 2 çarpı yazıyorsunuz. Bunları topluyorsunuz. Peki bu nereden geliyor? Nereden çıktı bu hocam diyeceksiniz. Niye bu böyle oluyor diyeceksiniz. O zaman manuel olarak yapalım bu işlemi. Neyi arıyoruz? A artı B artı C'nin karesini arıyoruz.
Bu ne demek aslında? A artı B artı C'yi iki defa yan yana yazıp çarp demek. Peki bu çarpma işlemi nasıl yapılır? Bu çarpma işleminde yapmamız gereken her bir terimi karşı taraftaki parantezin içindeki her bir terimle çarpmak. Yani A ile A'yı çarptınız karşıdaki. A ile B'yi de çarpmanız gerekiyor. A ile C'yi de çarpmanız gerekiyor. Buradan bakın ne geliyor? A ile A'yı çarptım A kare. Artı A ile B'yi çarptım AB. A ile C'yi çarptım AC. Bunları topladım. Şimdi A'dan kurtuldum. Geldim B'ye. Şimdi B'yi de farklı bir renkle yapalım. B ile de yine karşı taraftaki tüm ifadeleri çarpmamız gerekiyor. Hem A'yı hem B'yi hem C'yi. Çarpalım. B ile A'yı çarptım. AB oluyor yine. B çarpı A ile A çarpı B aynı şey ya. O yüzden B ile A'yı çarptığınızda da yine AB'yi elde edersiniz. Artı diyorum. B ile A'nın çarpımını ya BA diye yazın ya da AB diye yazın. Fark etmez, tamam mı? Sonra B ile B'yi çarpıyorum bakın ikinci kısımda. B'nin karesi oluyor. Tabii arada artılar var çünkü tüm işaretler zaten pozitif, sorun yok. En sonda B ile C'yi çarpıyoruz. Buradan da BC geliyor. Yine renk değiştirerek devam ediyorum. Bu defa da C ile karşı taraftaki yani diğer parantezin içindeki tüm ifadeleri çarpmam gerekecek. Evet, geldik C ile çarpıyoruz karşı taraftaki ifadelerin, terimlerin tamamını. Diyorum ki C ile A'yı çarptım, CA geldi. Tabii artı koyalım. Artı CA olacaktır. C ile B'yi çarptım, CB gelecek, artı CB. C ile C'yi çarptım, buradan da C kare gelecek. Şimdi düzenleme vakti. Bakın burada bir tane A karemiz var, bir tane B karemiz var, bir tane C karemiz var. A kare artı B kare artı C kare diye bunları yan yana yazdım. Sonra AB'yi görüyorum ve BA'yı görüyorum. AB ve BA bunlar aslında aynı şeyler. A ile B'nin çarpımı B ile A'nın çarpımına eşit değil midir? Bu çarpmanın değişme özelliği değil miydi? Evet. O zaman iki tane BA gelecek elimize. İki tane BA diyorum. Ya da iki tane AB diye de yazabiliriz. Hiç fark etmez. Önce alfabetik sıraya göre yazmak daha mantıklı geliyor ya. O yüzden 2AB yazalım. Sonra AC'yi fark ediyorum ve CA'yı fark ediyorum. AC var, CA var. Bunlar da aynı mantıktan aynı sayılar. Çarpma işleminin değişme özelliğine göre. O zaman iki tane de AC'miz var. İki tane de AC'miz var. Sonra bunu da yazdığımıza göre elimizde başka ne kaldı? BC ve CB kaldı. Bunlar da yine çarpma işleminin tersine göre yazılmış aynı sayılar aslında. Buradan da iki tane BC geldi. Hemen diyorum ki A kare artı B kare artı C kareyi yazdım. Sonra şu iki ortak çarpanlarını fark ettim. Her bir terimde iki ortak çarpanı var. O zaman ben iki ortak çarpan parantezini alırsam geriye AB kaldı birincisinden. Geriye AC kaldı ikincisinden. Geriye BC kaldı üçüncüsünden. Son durumda bu açılımın ta kendisini biz bulduk mu? Bulduk. Dolayısıyla da 3 ifadenin toplamının karesi, 3 sayının toplamının karesi nasıl açılıyormuş? O üçünün ayrı ayrı karelerinin toplamı, yani A kare artı B kare artı C kare artı 2 çarpı parantez içinde her birinin birbiriyle çarpımı, ikili çarpımı. A çarpı B, A çarpı C, B çarpı C şeklinde. Evet, bunu da hallettiğimize göre Bir sonraki özdeşliğimize geçebiliriz. Evet, geldik iki kare farkı özdeşliğine. Tabii şuraya şunların yanına tam kare özdeşlikleri yazalım. Tam kare özdeşlikleri, özdeşlik yazdım kısaca. Tabii şu da tam kare özdeşliği. Yani bu da bir ifadenin karesi olduğu için bu da tam kare özdeşliği olacak. O yüzden şunu şöyle uzatalım değil mi? Peki bu en sonda şimdi bakacağımız özdeşlik hangi özdeşlik olacak? İki kare farkı özdeşliği. İki kare farkı özdeşliği. Farkı özdeşliği. Neden iki kare farkı özdeşliği bunun adı? Çünkü iki sayının karelerinin farkları alınıyor. Bakın dikkat edin. A'nın karesinden B'nin karesine, yani iki karenin farkını çıkarıyoruz. O yüzden adı iki kare farkı özdeşliği. Bu ifadenin açılımı bakın nasılmış? A artı B ile A eksi B'nin çarpımıymış. Yani birinci ile ikinciyi topluyorsunuz, birinci ile ikinciyi çıkarıyorsunuz. Bir toplamlarını alıyorsunuz, bir farklarını alıyorsunuz. Bunları da çarpıyorsunuz birbiriyle. Burada a kare eksi 4 dediğiniz zaman aslında siz ne yapmış oluyorsunuz? A kare eksi 2'nin karesini yazmış oluyorsunuz. 4 çünkü 2'nin karesi. Yani buradan aslında siz iki kare farkı özdeşliği çıkarmış oluyorsunuz. Bu açılım nasıl yapıyordu? Bu ifade nasıl açılıyordu? Birinci sayı ile ikinci sayıyı topluyorsunuz. Yani a artı 2 diyorsunuz. Bir de çıkarıyorsunuz. A eksi 2 diyorsunuz. Bu durumda a kare eksi 4 yani a kare eksi 2'nin karesi a artı 2 çarpı a eksi 2 şeklinde açılıyor. Biz de buna ne diyoruz? İki kare farkı özdeşliği diyoruz. Ve son olarak yıldızlı bir notumuz var burada. Fark şeklinde yazılan her ifade bu özdeşlik yardımıyla çarpanlarına ayrılabilir. Burada ne demek istiyoruz hemen gösterelim. Fark şeklinde yazılan her ifade. Mesela ben a eksi b'yi de acaba iki kare farkı şeklinde yazabilir miyim? Hocam iki kare farkı şeklinde yazamam. Çünkü birinci sayının karesi alınmamış, ikinci sayının karesi alınmamış. Ben bunu nasıl iki kare farkı şeklinde yazacağım diyeceksiniz. Ben de size diyeceğim ki yo, siz öyle görüyor olabilirsiniz ama bu aslında A sayısı bir sayının karesi. B sayısı da bir sayının karesi. Hangi sayının karesi bunlar? A sayısı kök A'nın karesidir. B sayısı da kök B'nin karesidir. Biliyorsunuz kök A ile kök A'nın çarpımı A'ya eşitti. Ya da kök B ile kök B'nin çarpımı yine B'ye eşitti. O zaman ben A sayısını kök A'nın karesi, B sayısını da kök B'nin karesi şeklinde yazabilirim rahatlıkla. Çünkü bunların karesi yine beni A ve B'ye götürecektir. Peki bu açılım nasıl yapıyordu? Yani bu ifadeyi nasıl açıyorduk? Diyorduk ki birinci ile ikinciyi topla, çıkar, çarp. Topluyorum, toplamları kök A artı kök B oluyor. Çıkarıyorum, çıkardığımda kök A eksi kök B'yi elde ediyorum. O zaman bunların çarpımı benim iki kare farkı özdeşliğimin açılımı oluyor. Bir örnek daha verelim. Mesela buradan A eksi 4 sayısı olsun. A eksi 4 sayısını yine fark şeklinde verilen her ifadenin bu özdeşlik yardımıyla, yani iki kare farkı özdeşliği yardımıyla açılabileceğini söylemiştik. Bu aslında A sayısı kök A'nın karesi demiştik. Kök A'nın karesi.
4 sayısı da 2'nin karesi. O zaman buradan bakın 2 kare farkı geldi. 2 tane karenin farkı var burada. Ben bunu nasıl açıyordum? Diyordum ki birinci ile ikinciyi toplayalım. Bir de çarpalım. İkinci ile birinciyi çıkaralım. Yani birinci ile ikinciyi çıkaralım. Kök A eksi kök 2 diyelim. Bir topladık, bir çıkardık, araya da çarpma koyduk. İşte bu kadar basit. Evet, şimdi tam kare özdeşliklerini öğrendik. İki kare farkı özdeşliğini öğrendik. Eğer iki ifadenin farkı şeklinde verilmiş bir ifade varsa bunun daima iki kare farkı özdeşliği yardımıyla açılabileceğini anladık. Şimdi örneklerle pekiştirelim. Örnek 1 ile başlıyorum. A sorusunda bakın A artı B 9 olarak verilmiş. A kare artı 2AB artı B kare ifadesinin değeri sorulmuş. Burada hemen şu ifade bana tanıdık gelmeli. Ben demeliyim ki birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi var burada. Bu neydi? Toplamın karesi özdeşliğiydi. Nereden anlıyorum toplamın karesi olduğunu? Şu ikincinin önündeki artıdan anlıyorum toplamın karesi olduğunu. O zaman A artı B'nin karesiymiş bu. Bize bu soruluyor aslında. A artı B de zaten soruda bize verilmemiş miydi? Evet, 9 olarak verilmişti. 9'un karesine doğrudan 81 diyebilirim. Geldik B sorusuna. A eksi B 3 olarak verilmiş. A kare eksi 2AB artı B kare sorulmuş. Şimdi bana bu sorulan ifadenin tam kare açılımı olduğunu anlamam gerekiyor. Diyorum ki burada birincinin karesi var. Eksi. Eksiyi görünce şuradaki eksi aklıma gelecek bakın. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bu bir tam kare açılımı, farkın karesi açılımı, farkın karesi olduğunu şuradaki eksiden anladım. Yani A eksi B'nin karesinin açılımı bu. Birincimiz A, ikincimiz B. Birinci ve ikinci uçlarda oluyor. Bunların yeri uçlarda bakın. O yüzden de birincimize A, ikincimize B diyebiliyoruz kolaylıkla. Sonra bu açılımın kapalı halinin, yani farkın karesi özdeşliğinin bu olduğunu anladıktan sonra bize verilen bilgiye gidiyoruz. Bize verilen bilgide A eksi B farkı 3 olarak verilmiş. O zaman diyoruz ki A eksi B farkı 3 ise burada da 3'ün karesi vardı zaten. Bunun cevabı 9 olarak gelmelidir. Yani bize sorulan şu kalabalık ifadenin cevabı neymiş? 9'muş. Örnek 2'de AB, AC, BC görüyorum. ABC toplamı görüyorum. Ve A kare, B kare, C kare toplamının değeri isteniyor. Burada 3 tane ifadenin toplamı var, karelerinin toplamı var, çarpımları var. Bu bana neyi hatırlatmalı? Bu bana A artı B artı C'nin karesi tam kare özdeşliğini hatırlatmalı. Bu tam kare özdeşliği, şunu çizdim. Nasıl açılıyordu hatırlarsanız, bunu hatta manuel olarak da yapmıştık. Demiştik ki A kare artı B kare artı C kareyi bir kere yazacağız. Önce her birinin karelerini yazıp toplayacağız. Sonra diyeceğiz ki artı 2 çarpı her birini tek tek birbiriyle çarptığımızda ne olacak? AB çarpı AC, her birini tek tek birbiriyle çarptığımızda ne gelecek karşımıza? AB artı AC artı BC gelecek. Başka da hiçbir şey gelmez. Peki soruda bana AB, AC, BC toplamı 49 olarak verilmemiş mi? Yani bu çarpımların toplamı 49 olarak verilmiş.
Peki geldim başka ne verilmiş? ABC toplamı 14 olarak verilmiş. Aslında ben burada şu yukarıdaki ifadenin açılımını yapmış olmuştum yani. Bu iki ifadenin birbirine eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ABC gördüğüm yere, şurada ABC gördüğüm yere ne yazmalıyım? 14 yazmalıyım. Çünkü soru bana öyle verdi. Dolayısıyla 14'ün karesi eşit olmalıdır. A kare artı B kare artı C kare, şuradan devam etmiş oluyorum bakın. Artı 2 çarpı şu parantezin içindeki AB, AC, BC toplamı da 49 olarak verilmişti. Bunu tekrar düzenlersem 14'ün karesi 196 değil mi? A kare artı B kare artı C kareyi yeniden yazdım. 2 ile 49'un çarpımı da 98 olacaktır. Peki burada bana sorulan zaten neydi? A kare artı B kare artı C kareydi. Yani şuradaki bilmediğim ifadenin ta kendisiydi. Burada yapmam gereken denklem çözümü. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. 196'nın yanına gönderiyorum 98'i. 196'nın yanına 98'i gönderdim. Bu tarafta aradığım ifade A kare artı B kare artı C kare kaldı. 196'dan 98'i çıkardığınızda da bize sorulan şu ifadenin 98 olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncü örnekte bir tam kare ifade var ve bunun eşitini istiyor bizden. Tam kare özdeşlikleri nasıl açılıyordu? Tabii burada farkın karesi özdeşliği var. Diyorduk ki birincinin karesi, yani 4x'in karesi eksi. Niye eksi? Çünkü farkın karesi olduğu için. Arada eksi olduğu için eksiyle başlıyorsunuz. Sonra 2 çarpı birinci çarpı ikinci diyorum. Birinci 4x, ikinci 3. Eksisini de zaten şuraya koyduk hatırlarsanız. Artı en son olarak da ikincinin karesi, yani 3'ün karesi 9 olacak. Onu da 3'ün karesi olarak yazalım. Çünkü diğerlerini de daha yapmadık. O zaman 3'ün karesi olarak kalsın bu da. Şimdi işlemleri yapabiliriz. 4x'in karesi aslında 4x'in karesi şöyle yazılabilir. 4x'in parantez karesi 4'ün karesi çarpı x'in karesi. Yani bu kare ikinci kuvvet hem 4 sayısının üstüne hem de x sayısının üstüne dağılabilir. 4'ün karesi 16 olacak. X'in karesi zaten x kareydi. 16 çarpı x kare geldi 4x'in karesinden. Eksi 2 ile 4'ü çarptın 8. 8 ile 3'ü çarptın 24. Buradan 24x geliyor. Artı 3'ün karesinden de 9 gelecek. Bu ifadenin açılımı, yani farkın karesi özdeşliğinin açılımı neymiş? Şu kırmızıyla yazdığım 16x kare eksi 24x artı 9 ifadesiymiş. Dördüncü örnekte A ve B'nin doğal sayılar olduğunu söylüyoruz. A kare eksi B kare 19 ise A ve B değerlerini bulalım diyoruz. Ben burada A kare eksi B karenin iki kare farkı özdeşliği olduğunu hatırlamak istiyorum. Diyorum ki bu iki tane kareyi birbirinden çıkarmış. Yani bu bir iki kare farkı özdeşliği. O halde bu özdeşliğin açılımını nasıl yapıyorduk? Birinci ile ikinciyi topluyoruz, çarpıyoruz, birinci ile ikinciyi çıkarıyoruz. Bir toplamlarını alıyoruz, bir de farklarını alıp çarpıyoruz. Sonra bunun 19 olduğunu fark ettikten sonra 19 sayısının bir asal sayı olduğunu biliyoruz.
19 sayısı bir asal sayıysa 19'un çarpanları yalnızca 1 çarpı 19 olacaktır. Yani 1 ve 19'dan başka bu sayının bir çarpanı olamaz. Çünkü bu bir asal sayı. Dolayısıyla 19'un çarpanları A artı B ve A eksi B aynı zamanda. Bunlardan bir tanesi 1, bir tanesi 19 olmak zorunda. Küçük olan mecburen 1 olacak. Yani A eksi B mecburen 1 olacak. Küçük olan A eksi B çünkü A artı B burada daha büyük bir çarpan, daha büyük bir sayı. Dolayısıyla A artı B'yi de ne seçtim? 19 seçtim. Burada A ve B'yi farkları 1 olacak ve toplamları 19 olacak şekilde değerler düşünebilirsiniz. Değer verip seçebilirsiniz. Fakat biz ne yapıyorduk? İki bilinmeyenli denklem çözümü yapıyorduk. İki bilinmeyenli denklem çözümünde hangi yöntemler vardı? Taraf tarafa toplama yani yok etme yöntemi, yerine koyma yöntemi ve karşılaştırma yöntemleri vardı. Hemen diyorum ki A artı B eşitmiş 19A ve A eksi B eşitmiş 1'e. Toplamları 19'a, farkları 1'e eşitmiş. Ben bu iki bilinmeyenli denklem sistemini nasıl çözüyordum? Diyordum ki sayıların katsayıları eşit mi? Burada da bir tane B var, burada da bir tane var. Burada da bir tane A var, burada da bir tane A var. Peki sayıların katsayılarının işaretleri farklı mı? Bakın B'nin işaretleri farklı. O zaman B'ler yok olabilir. Yok etme metodunu burada kullanabiliriz. Artı B eksi B birbirini götürdü toplama yaptığım için. A ile A'nın toplamından 2A geldi. 19'a 1 eklediğimde de 20 geldi bakın. 2A eşit 20 ise A buradan mecburen 10 olacaktır. A sayısı 10 ise eğer. Bize sorulan A ve B değerlerini bulunuzdu. A 10 ise B nasıl bulunur? Yukarıdaki denklemlerden bir tanesini yerine yazılarak şu siyahı sildim. Şu siyahları sildim. Bakın A sayısını 10 olarak bulduğumuza göre B kaç olursa cevap 19 olur. A ile B'nin toplamı 19'muş. A 10 ise B de mecburen bakın ne olmalıdır? 9 sayısı olmalıdır. A 10, B 9 doğru cevabımız olacaktır diyoruz. Örnek 5'te bu ifadenin eşiti isteniyor bizden. Ben hemen şurada A bölü 3 artı 1'i düzenlemek istiyorum. Bu toplama işlemi nasıl yapılıyordu bakın hızlıca. Şu çaprazı çarpıyorsunuz, şununla topluyorsunuz, paya yazıyorsunuz. Paydayı da aynen yazıyorsunuz. Ne demek istiyorum? 3 ile 1'i çarptım 3. Tabi artı 3. Her ikisinin de işareti pozitif olduğu için. A'ya artı 3 ekliyorsunuz. Paydayı da doğrudan 3 olarak yazıyorsunuz. Ve diğer ifade ise A bölü 3 eksi 1. A bölü 3 eksi 1. Bunu nasıl yapacağız şimdi? Burada da yine şu çaprazı birbiriyle çarpacaksın. Şurada eksi olduğuna dikkat et. 3 çarpı 1 3. 3 çarpı eksi 1 eksi 3. O zaman A'dan eksi 3 çıkarıyorsunuz. Yani pay kısmındaki sayıdan eksi 3'ü çıkarıyorsunuz. Paydayı da aynen yazıyorsunuz yine. Buradan sonuç olarak birinciyi ne buldum ben? Birinciyi şu buldum. Kırmızı olan. Yani A artı 3 bölü 3 buldum. İkinciyi ne buldum bakın? Şu mavi olan olarak buldum. O da A eksi 3 bölü 3. Benden bunların çarpımını istiyor. Bakın arada hiçbir şey yoksa o çarpma işlemi demek. Hiçbir şey var mı yok mu bu arada? Yazmışız bakın çarpma işlemiymiş. Arada çarpma işlemi olduğu için çarpıyorum. Şimdi kesirlerde çarpma işlemi nasıl yapılır? Payla pay kendi arasında, paydayla payda kendi arasında çarpılır.
Hemen diyorum ki a artı 3 ve a eksi 3 paydalarını kendi arasında çarptım. 3 ile 3'ü de kendi arasında çarptım. Buradan düzenlersem şu 9 olmayacak bu arada, 3 olacak. 3 çarpı 3'ten 9 diye düşündüğüm için herhalde oraya 3 çarpı 9 yazdım ben. Burada bakın a artı 3 ve a eksi 3'ün çarpımı var. Yani iki aynı sayının toplamı ve iki aynı sayının farkı. Toplamı ve farkını çarpmışız. Aslında bu iki kare farkının açılımı. Yani a kare eksi 3'ün karesinin açılımı bu. Bir topladık, bir de çıkardık, çarptık. Tekrar derleyip topladığımızda biz bu iki kare farkı özdeşliğine ulaşacağız. Ve aşağıda kim var? 3 çarpı 3'ten 9 var. Cevabı isterseniz böyle bırakabilirsiniz. Ya da bir adım daha düzenleyelim. A kare eksi 9 bölü 9 olabilir. Cevap böyle de olabilir. Seçeneklere bağlı tamamen. Ya da şu şekilde de parçalayabilirsiniz bakın. Burada a kare bölü 9'u parçaladım. A kare bölü 9 diye yazdım. Arada bakın eksi var. Eksi dedim. 9 bölü 9'dan da 1 gelmeli. Cevabı bu şekilde de seçenekler arasında görebilirsiniz. Yani burada şurada yaptığım şu hareket, a kare eksi 9 bölü 9'da yaptığım hareket aslında bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmek gibi bir olay. Dolayısıyla da şu çaprazı şöyle bir kesir, şu çaprazı da şöyle ikinci kesir olarak düşünebilirsiniz. Ortadaki işaret de bu iki sayı arasındaki işaret olmuş oluyor. İşlem olmuş oluyor daha doğrusu. Evet, geçtik 6. soruya. 6. soru son sorumuz. Bu ifade ve bu eşitlik bu şekilde verilmiş. X, Y çarpımı sorulmuş. Tabi tam kare açılımları var burada. Toplamın karesi özdeşliği ile farkın karesi özdeşliğini çıkarıyoruz. Bu ifadeleri biz açalım o zaman. Nasıl açıyorduk? X artı y'nin parantez karesi, yani toplamın karesi şu şekilde açılacak. Birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyorum. Bir de x eksi y'nin karesi, yani farkın karesi açılımı var. X eksi y'nin karesi eşittir birincinin karesi diyorum, yine eksi diyorum. Niye eksi? Farkın karesi olduğu için eksi. Toplamın karesinde bakın toplamayla başlıyorum. Farkın karesinde farkla, çıkarmayla başlıyorum. Yine 2 çarpı x çarpı y artı y kare gelecektir. Buradan bu ikisini birbirinden çıkarmamızı istiyor. O zaman hadi çıkaralım bakalım. Eksi artı eksi diye düzelttim. Yani bu eksi işlemini, çıkarma işlemini ikinci ifadenin tamamına dağıtmış oldum. Buradan x kareler gitti. 2xy ile 2xy, yani 2 tane elma ile 2 tane elmayı topladığınızda 4 tane elma gelecek. 4 tane xy gelecek. Sonra y kare ve eksi y karenin de birbirini götürdüğünü fark edeceksiniz. Eşitliğin karşısında bakın kim var? Eşitliğin karşısında 20 var. O zaman her tarafı 4'e bölelim. Her tarafı 4'e böldüğümde 4'lerden kurtuluyorum. Xy çarpımını 20 bölü 4'ten 5 olarak buluyorum. Doğru cevabımız 5 oluyor. Evet, bu güzel ve keyifli dersin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.